Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Sıralamaya dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz kolay ve şık bir model. Modelimizin şerit kısımları altı ilmek üzerine kuruluyor. Modelimizi yedi ilmek üzerine kuruyoruz. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizde otuz iki ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, otuz dört ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi öncelikle birlikte örüyorum. Bırakıyorum. Tekrar baştaki ilmeği tekrar örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. bir, iki, üç ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeği öncelikle birlikte örüyorum. Sonra tekrar baştaki ilmeği örüyorum. iki ilmeği birlikte alarak bir ilmeği düşürüyorum. Tekrar baştaki ilmeği örerek ikinci ilmeğimizi de ördük. Tekrar iki ilmeği yükseltiyoruz. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Modelimizde iki tane örnek çalışıyorum. Bunlar da aralarda şeritlerimiz olacak. üç ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar baştaki ilmeği örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin sürekli arka yüzünü göstermeyeceğim. Modelimizin arka yüzü sıra sonuna kadar ters. Hiçbir işlem yapmıyoruz ve sıramızı sıra sonuna kadar ters örüyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim, arttırdım. iki ilmeği bir ilmeğe düşürdük. Tekrar baştaki ilmeği örerek ikinci ilmeğimizi de örüyoruz. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. iki ilmeğimi birlikte alıyorum, sola kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde şeritlerimiz aynı. iki ilmeği sağa kestim, arttırdım. iki ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar baştaki ilmeği örerek ikinci ilmeğimizi de ördük. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. İkinci modelimizdeyiz. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz örüyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yine aynı işlemi uyguluyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim, arttırdım. iki ilmeği bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrar ilmeğimi örerek ikinci ilmeğimi örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. üç ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Şeritlerimizi yapıyoruz. iki ilmeğimi sağa kesiyorum aynı şekilde. Arttırdım. iki ilmeği bir örüyorum. Tekrar baştaki ilmeği örerek ikinci ilmeği tamamlıyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. İkinci modelimizdeyiz. iki ilmeğimi sağa kestim, arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Şeritlerimizi hep aynı şekilde yapıyoruz. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Tekrar model kuracağız. İlk baştaki gibi.
Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. İkisini birlikte aldım. Arttırdım. iki ilmeği birlikte örüyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. Tekrar baştaki ilmeği örerek ikinci ilmeğimizi de ördük. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. bir, iki, üç tane ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmek düz ördüm. Şeritlerimiz yine aynı şekilde örülüyor. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar baştaki ilmeği örerek ikinci ilmeğimizi de ördük. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. Şeritlerimiz yine aynı şekilde. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneklerimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin kurulumunun son işlemini yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Arttırdım. iki ilmeği birlikte aldım. Tek ilmeği düşürdüm. Tekrar baştaki ilmeği örerek ikinci ilmeğimizi ördük. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. üç ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Şeritlerimiz yine aynı şekilde örülüyor. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.